Selamün aleyküm kıymetli dostlar. Hepimizin hayatında zorluklar, sıkıntılar ve imtihanlar oluyor. İşte bu noktada bize en çok lazım olan şey sabır. Bugün, Kur'an ve Peygamber Efendimizin hadisleri ışığında sabrın önemini konuşacağız. Sabır sadece acıya katlanmak değil, aynı zamanda Allah'ın rızasını gözeterek beklemek ve doğruyu sürdürmek demektir. Kur'an'da sabır, imanın yarısı olarak nitelendirilir. Peki, Kur'an sabırla ilgili bize ne söylüyor? Bakara Suresi, yüz elli üçüncü ayet. Ey iman edenler! Sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Kur'an'da sabırla ilgili ayetlerden bir tanesi de, Ali İmran Suresi iki yüzüncü ayet. Ey iman edenler! Sabredin, sabırda yarışın, nöbetleşe dayanışın ve Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. Sizlerle sabırla ilgili hadislerde paylaşmak istiyorum. İlk hadis, sabır, musibetin ilk anında gösterilendir. Bir diğer hadis ise, müminin işi ne hoştur. Ona bir iyilik gelse şükreder, bu onun için hayır olur. Ona bir sıkıntı gelse sabreder, bu da onun için hayır olur. Kardeşlerim, sabır hayatımızın her alanında bize lazım olan en büyük erdemlerden biridir. Kur'an bize sabrı öğütlüyor, Peygamberimiz sabrı yaşıyordu. Öyleyse biz de sabırlı olmayı hayatımızın bir parçası haline getirelim. Siz sabırla ilgili hangi ayet veya hadisi daha çok hatırlıyorsunuz? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.